Evet sevgili çocuklar, KRC Akademi eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde çocuklar ne yapmıştık Türkçe dersimizde? Alfabemizi öğrenmiştik. Alfabemizi ben saymıştım, sizler saymıştınız. Ben sizlere şu an alfabemizi A'dan Z'ye sıralı bir şekilde ezbere bildiğinizi biliyorum. Daha sonra alfabede mesela K'den sonra ne gelir? L, P'den sonra ne gelir? R. Böyle çalışmalar da yapabiliriz. Ama alfabetik sıralama, yani A, B, C'den Z'ye kadar alfabetik sıralamayı bilmemiz lazım. Bugün sizlerle çocuklar ne yapacağız? Alfabetik sıralamayla ilgili örnekler çözeceğiz. Ne demek öğretmenim alfabetik sıralama? Yani alfabetik sıralama demek çocuklar sözlük sıralaması demek. Hani bize soru geliyor, işte aşağıdaki kelimeleri alfabetik sıraya koyuyoruz. Aşağıdaki kelimelerden sözlük sırasına koyduğumuzda baştan ikinci hangisi, ortadan üçüncü hangisi gibi bir sürü sorular gelebiliyor. Eğer çocuklar sizler de hazırsanız alfabetik sıralamayla ilgili kolaydan zora doğru sorularımıza başlayalım. Neden kolaydan doğru? En basitten başlarım ki sizler anlayın, mantığını kavrayın, öğrenin. Daha sonra aşama aşama gidelim. Hazırsanız geçelim. Evet çocuklar, alfabetik sıralama örnekleri. Alfabetik sıralama örneklerini eğer alfabeyi bilmiyorsanız, A'dan Z'ye kadar ezbere sayamıyorsanız biraz zor anlayabiliriz. O yüzden alfabeyi size öğrenmenizi tavsiye ederim çocuklar. Ama öğrendik öğretmenim, hepsini sayıyorum diyorsanız hemen alfabetik sıralama örneklerimize başlayalım. Evet, başta iki kelimelerden başlıyoruz çocuklar. Şimdi burada ne yazıyor bakalım? Kamyon. Burada bisiklet. Şimdi dedi ki bize bu kelimelerden hangisi alfabede diğerinden önce gelir? Bakın alfabede diğerinden önce. Yani birisi birinci, birisi ikinci. Acaba hangisi önce? Çocuklar böyle alfabetik sıralama sorularında ilk yapmamız gereken kelimelerin başına bakıyoruz. Kelimenin başındaki harf nedir? K. Bu kelimenin başındaki harf nedir? B. O zaman yapmam gereken şu. Alfabeyi ben ezbere bilmiyor muyum? Biliyorum. A'dan başlıyordu. A'dan başlayacağım saymaya. A, B, C diye sayıp giderken ilk bana gelecek harf K mi B mi? Önemli olan o. Sayıyorum bakın. A, B. A hemen ne geldi çocuklar? A'dan sonra B geldi. O halde bisiklet kelimesi benim birinci kelimem. Devam edeyim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K harfi B harfinden sonra geldiği için kamyon ikinci kelimem oluyor. Evet, alfabede birinci kelimem, ikinci kelimem alfabetik sıralamada. Yani çocuklar bisiklet kelimesi sözlükte, alfabede kamyondan daha önce gelir. O yüzden bisiklet birinci. Bir kez daha tekrar ediyorum. Birinci neye bakıyoruz? Harflere. Okey? Harikaysanız geçiyorum. Evet.
Yine ilk kelime. Başta çocuklar bir iki tane ilk kelime göstereyim ki anlayın. Evet, ne yapıyoruz çocuklar? Öğretmenim ben biliyorum. Neydi? Hemen alfabetik sıralama veya sözlük sıralasına koyun dediği zaman öğretmenim bana öğretmişti. KRC Akademi'deki öğretmenim. Neydi? İlk harflerine bakıyorum. P, P, A, A. Allah Allah. İkisi de P çocuklar. O zaman alfabetik sıralama ikisi de aynı olur mu? Hayır. İşte o yüzden bu kelimeleri seçtim. Burada P harfi var. Burada da P harfi var. O zaman çocuklar ne yapıyorum? P harfi varsa hemen P'nin yanındaki harfleri geçiyorum. P'nin yanında ne var? O. P'nin yanında ne var? İ. Evet. Buradaki harfim İ. Buradaki harfim O. O halde alfabe sıralaması yaparken İ mi önce gelir O mu? Ona dikkat etmem lazım. Şimdi sayıyorum çocuklar. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I. A, A, I önce geldi bakın. O demedim. İ dedim. İ önce geldiği için pilot kelimesi birinci kelime. İ'den sonra saymaya devam edelim. I, I, J, K, L, M, N, O. Bakın İ'den sonra O geldi. O zaman polis de benim alfabetik sıralamada ikinci kelimem. Bu kelimelerden hangisi birinci kelimeymiş? Pilot. Nereden bildik öğretmenin pilot olduğunu? Şundan bildik. İlk harflerine hemen baktık. İlk harfleri P, P. P, P olduğu için tak tak ne yaptık? P'leri sildik. Üzerine çizdik. Hemen ikinci harflere bakıyorum öğretmenim. I, O. Aynı değilmiş. Ne yapacağız? I, O. I mi önce O mu? Hemen sayıyoruz. A, B. Çocuklar alfabeyi çok hızlı sayıyorsunuz. Her seferinde A'dan başlamanıza gerek yok. Mesela H'den de başlayabilirsiniz. H, I, I. I, I, J, K, L, M, N, O. O sona geliyor. Ama siz A'dan başlayın. Emin olun hangi harf daha önce geliyor. Bayağı bir bununla ilgili bir sürü soru çözün. Kelimeleri çözün. Hangisi önce hangisi sonra. Ondan sonra hızlanacaksınız, göreceksiniz. Evet çocuklar, hazırsanız hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, diğer sayfamızda ne var çocuklar? Gördüğünüz gibi 3 farklı kelime var. Öğretmenim az önce 2 kelimeydi. Şimdi kelime sayısı 3 tane oldu. Biraz daha mı zor, nasıl yaparız acaba diye düşünmeyin. Niçin? KRC Akademi yanınızda. Bakın çocuklar, 3 kelime de olsa kuralımız aynı. Önemli olan mantığını kavramak. Ne diyor bize? Alfabetik sıralama. Aa, ben öğrenmiştim. Alfabetik sıralama olduğunda ne yapacaktım? Kelimelerin ilk harflerine bakacaktım. E, A, K. O halde işim çok kolay. Neden? Hepsinin kelimenin başındaki harfin hepsi birbirinden farklı. Burada E var, burada A, burada K. O zaman ben ne yapacağım? Alfabem neyle başlıyordu? A ile. A'dan başlayacağım. İlk hangisi gelirse birinci, sonra hangisi gelirse ikinci, sonra üçüncü olacak. O zaman saymaya başlayalım. A. A çocuklar alfabeden sayarken ilk ne geldi? A geldi. Zaten benim A ile başlayan bir kelimem vardı. Neymiş o? Armut. O zaman benim ilk kelimem ne oluyor çocuklar? Armut. Armut alfabemde birinciymiş. İkinci kelime geçelim. A, armut gitti.
A, B, C, Ç, D, E, F, G. A, ne geçti çocuklar? Evet. Çocuklar sayarken asla şuradaki kelimelerin başındaki harfleri unutmayacaksınız. Mesela bak ben bilerek geçtim. E, F, G, yumuşak G diye sayıp giderseniz K'ye kadar gelirsiniz. O yüzden A'dan başladım. Bak A dedim, gördüm, yaptım. Sayarken bu harfleri E ve K aklınıza tutacaksınız. Bak sayıyorum. A, B, C, Ç, D. Sayarken bunlara da bakıyorum. D, E. Ne geldi D'den sonra? E. O zaman ekmek ne oluyor benim? Ekmek ikinci kelimem oluyor. E'den sonra saymaya devam ediyorum. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Aslında saymasam da 1, 2, en sona bu kaldı zaten. Üçüncü otomatik neydi? Kirazdı. Kiraz üçüncü. Gördüğünüz gibi çocuklar armut, ekmek, kiraz olacak sıralamamız. Sadece alfabeyi sayarken kelimeleri takip edeceğiz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aa, yine üç kelime. Çok güzel. Bakalım bu diğeriyle aynı mı? El, et, erik. Çocuklar mantığımız aynı. Hiçbir değişiklik yok. Hemen geliyoruz. Kelimemiz neymiş? Sadece başlarına bakıyoruz. E var, E var, E var. Aa, üçü de aynı. Üçü de aynı olduğu zaman ben ne yapıyordum? Tak, tak, tak. Üzerini çiziyorsun. Hemen ikinci kelimelere bakıyoruz. L, T, R. Çok güzel. L, T, R. Hepsi birbirinden farklı. Acaba alfabede birinci hangisi? Şimdi bakalım. Sayıyorum. L, T, R hangisi önce gelecek bak. A'dan başlayacağım ama ilk hangisini söyleyeceğim ben sayarken? L'yi mi? T'yi mi? R'yi mi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. İlk hangisini söyledim? L'yi söyledim. O halde el kelimesi benim birinci kelimem. Devam edelim. L'den sonra acaba et mi, erik mi ikinci, bunu bilmiyorum. Ne yapacağım? İkinci harflerinden devam edeceğim. El'i hemen L'yi saydım için çocuklar. Bir yazdım. Şimdi T mi önce gelecek, R mi? L'den sonra. L'den devam ediyorum. L, M, N, O, Ö, P, R. Ne geldi? R geldi. Yani eriğin R'si geldi. Erik benim ikinci kelimem. R'den sonra P, R, S, Ş, T. T geldi. T de benim neyim oluyor? Üçüncü kelimem. Yani el, et ve erik kelimelerinde benim birinci kelimem el, ikincisi erik, üçüncüsü etmiş. Hazırsanız geçtim bile. Evet çocuklar, 3 kelimeli. Hemen bakıyoruz. Hiçbir zorluk yok öğretmenim. Çok kolay, artık ben bu işi öğrendim diyeceksiniz ve yapıştıracaksınız. İsterseniz videoyu durdurun. Siz bunu bir sıralayın. Sonra bakın doğru mu sıraladınız? Ne yapıyoruz çocuklar? Hemen kelime başlarına bakıyorum. S, K, T. Çok güzel, hepsi farklı. Sayalım. Saklambaç, körebe, tombik. Ne güzel. En güzel çocuk oyunlarımızdan bazıları.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Ne geldi? K. Körebe bizim birinci sıradaki oyunumuz. K'den sonra K, L, M, N, O, Ö, P, R, S. S saklambaç ikinci sıradaki oyunumuz. S'den sonra S, Ş, T, T üçüncü sırada. Farkındaysanız çok hızlı saydım ve hemen yaptım. Sizler de öğrendikçe çok hızlı sayacaksınız. Geçtim. Evet öğretmenim 4 kelime. Aa, olsun. İsterse 10 kelime olsun çocuklar. Bizim için sorun yok. Neden yok? Çünkü çocuklar kelimenin başlarına bakacağız. A'dan başlayacağız. Zaten alfabeyi ben size öğretmiştim. A'dan başlayacağız. Hangi söyleyeceğiz? Sırayla geçeceğiz. 50 tane kelime olsun isterse. Sorun yok. Hemen bakıyoruz. S, M, K, Y. Gayet güzel. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil. Burada da renkler verilmiş. Hemen renkleri sıralayalım. Ne yapıyorum çocuklar? A'dan başlıyorum. İsterseniz videoyu durdurun. Bakalım hepsini doğru yapabilecek misiniz? Bence bir deneyin. A, B, C, Ç, D, E, F, G sayarken harflerin başına bakıyorum. G yok mesela. Yumuşak G, H yok. I, I, J, A, A, K varmış. K geldi. O halde K varsa birinci kelimem neymiş benim? Kırmızı. Kırmızı birmiş. Geçelim ikincisi hangisi acaba? Kırmızı gitti. K'den devam ediyorum. K, L, M. A, M de var. Çok güzel. M de gitti. İkinci kelimem benim maviymiş. M de gitti. M'den devam ediyorum. Kelime N, O, Ö, P, R, S. S geldi. Sarı da benim üçüncü kelimemmiş. Son kelimem ne kalıyor zaten? Yeşil kalıyor. Kimler doğru yaptı acaba? İnşallah doğru yapmışsınızdır. Geçelim mi diğer soruya? Geçiyorum. Geçtim. 4 kelimelerden devam edelim çocuklar. Hiç sorun yok. 4, 2, 8, 3. Burada da rakamlar var. Hemen rakamları çözelim. Yeşil bir kalem aldım elime. Bakalım kalemimiz güzel mi? Öğretmenim alfabetik sıralamada ne yapıyordum? Kelimelerin başına bakıyoruz. D, I, S, Ü. Çok güzel. Hepsi birbirinden farklı. Beni zorlamayacak. A'dan başlıyorum. A, B. Yavaş yavaş da sayabilirsiniz. Bakacağım ya onlara. C, Ç, D. Ne geldi? D geldi. 4 gitti. Birinci kelimem 4. Doğru buldum. D'den devam ediyorum. D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I. İ geldi. İkinci kelimem neymiş? 2. 2'ymiş. Devam ediyorum. İ'den sonra I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S. Ne geldi? S. Demek ki üçüncü kelimem neymiş? 8'miş. Geçiyoruz. S'den sonra P, R, S, Ş, T, U, Ü. Ü zaten son kelime, saymasak da olurdu. 3. İnşallah bunu da doğru yapmışsınızdır. Canlarım benim. Doğru yapanlara 3 tane yıldız verdim buradan. Okey mi? Hemen geçtim. Evet çocuklar, şimdi alfabetik sıralamada yine devam ediyoruz. Gittikçe zorlaşacak diye ben size söylemiştim. Bakalım alfabetik sıralamamız devam etsin.
Kedi, köpek, kuş, kurt. Kural basit. Ne yapıyoruz? Hemen bir kalemimizi alıyoruz ve kelimelerin baş harfine bakıyorum. K, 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 K. Hepsinde K var. Ben bunu da biliyorum ki. Niye düşünüyorum ki? Korkmayın. K varsa tak, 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 tak. Bütün K'leri sildim. Hemen ikinci kelimelere geçiyorum. İkinci kelimeler E, Ö, U, U. Aa, bu ikisinde de U varmış. Çok güzel. Olsun. Hiç sorun yok. Şimdi çocuklar E, Ö ve U. Bakalım ilk hangisi gelecek? Sayıyorum. A, B, C, Ç, D, E. İlk ne geldi? E geldiği için birinci kelimem benim kediymiş. Evet, yazılarım biraz çirkin oluyor. Çünkü kalem böyle ters tutuyorum çocuklar. Şu an masa biraz yamuk duruyor kamerayı bozmamak için. O yüzden biraz yazılarım çirkin oluyor. Olabilir. Kedi gitti. E'den sonra Ö mü gelecek? U mu? U mu? Kedi gitti. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Ö, Ö de gitti. İkinci kelimem neymiş? Köpek. Evet. İkinci kelimem köpek. Üçüncü kelimem kurt mu kuş mu? İkisi de U öğretmenim. Olsun çocuklar. Bak biri bulduk, ikiyi bulduk. Şimdi U varken ne yapıyorduk ikisi taneyken? Tak tak. İki tane kaldığı için tak tak yaptım. Ne gelecek geriye? Ş ile R geldi. U'dan sonra Ş geliyor. U'dan sonra R. Acaba Ş mi önce, R mi önce? Sayıyorum. Ben A'dan başladım. A, B, C, C, D, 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 saydım saydım. P, R, S, Ş. Bak P, R, R geldiği için kurt, üçüncü, kuş, sonuncu kelimemiz. Çocuklar şurada bir püf nokta var size söylemek istedim. Öğretmenim burada K'leri karaladın. Doğru. Burada E, Ö, U, U varken neden U'ları diye karalamadın? Neden çocuklar? Çünkü U'ları ben E ve Ö'yü bulmadan karalasaydım o zaman E, Ö, Ş, R'ye bakacaktım ve sıralamam yanlış olacaktı. Önce hangisi geldiyse başta sadece bunlar olsaydı bu kez karalayıp yapacaktık. Ama başta E ve Ö çıktı. Sonra U'lar kaldığı için iki U'yu mecbur ne yapacağız? Yok ettik. R ve Ş'den bulduk. Gelelim son kağıdımız mı? Evet, iki tane örneğimiz kalmış. Çocuklar burada da sizin için zeka oyunlarını seçtim. Tabii ki en başa kendi sevdiğim en zeka oyunlarından zekaların zeka oyunu satrancı koydum. Satranç oynayın, oynatın. Çocuğunuzu oynatın, siz oynayın. Satranç çok güzel çocuklar. At, fil, piyon, vezir, şah, vali öyle hareketler yapıyorlar ki. At böyle gidiyor, fil böyle gidiyor. Beyninizde öyle oyunlar oynuyorsunuz ki. Ben hala satranç oynuyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum, satranç oynayın. Sadece satranç mı? Hayır. Mangala, reversi, koridor, bütün zeka oyunlarından hepsini oynayın. En çok hangisini seversen onu daha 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 çok oyna. Geçtik soruya. Alfabetik sıralama. Kaynattık.
S, M, R, K. Artık bildiğim için direkt baş harflerine baktım. S, M, R, K. Hiç aynı yok. Sayıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Ne geldi? K geldi. Koridor birinci bizim kelimemizmiş. Gitti. Devam ediyoruz. K'den devam ediyorum. Koridor gitti. K, L, M. K'den sonra M geldi. Mangala. İkinci oyunmuş. M'den sonra M, N, O, Ö, P, R. R geldi. Reversi 3. R'den sonra R, S. S dördüncü sıradaymış. Nasıldı? Harikaydı değil mi? Zor yok. Zor yok. Sadece öğreneceğiz. Son etkinliğimiz rengarenk bir soru. Sizin için rengarenk bir soru. Biraz zor gibi görünebilir. Bir bakıyorsunuz öğretmenim ben bunları nasıl alacağım? S, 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 S olsun. S olsun aslanım, boş ver. Kuralı biliyorsun. Hemen bakıyoruz alfabetik sıralamada S, tak, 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 tak. Bütün S'ler gitti. Öğretmenim ne yapacağım şimdi? Bakın çocuklar ikinci harflere bakıyorduk hemen. A, I, E, A. Bak ne güzel. İki tane A var. Şimdi çocuklar alfabede bakıyorum. A, I, E, A. Hangisi önce gelecekti? A'dan başlıyorum sana A. A önce geliyor. O halde A önce geliyorsa bu kelime ile bu kelime arasında ikisi de A olduğu için A'ları çizdim. Bakın A önce geliyor. İyi dinleyin burayı. A'ları çizdim. Ne kaldı burada? A, B. Üçüncü harfleri bunun A, bunun B'ymiş. Sayıyorum A'dan. A. A alfabede ilk A geliyor zaten. O zaman birinci kelimem saat. İkinci kelimeme bakıyorum. Ne oluyor ikinci kelime? A'dan sonra B geldiği için A, B. İkinci kelimem sabah. Anladınız mı burayı? Çocuklar A, I, E, A'ydı. A'dan başladık alfabeden A geldi. A geldiği için ya bu birinci ya bu birinci. Hemen bu ikisi arasında bakıyoruz. Yine A, bunları eledik. A ve B var. Demek ki bu A birinci, B geldiği için bu ikinciymiş. Geçtim. Şimdi A'dan sonra hangisi önce gelir? I mı E mi? A, B, C, Ç, D, E. Ne geldi? E geldi. E benim üçüncü kelimemmiş. I da dördüncü kelimem oluyor. Çocuklar alfabetik sıralamayla ilgili bu soruları çözdük, bitirdik, yaptık. Sizler de bir sürü böyle soru çözebilirsiniz. Ben sizler için bu videonun altına bir belge koyacağım. Word belgesi ya da PDF de olabilir. Böyle dörtlü, üçlü, beşli olabilir belki. Kelimeleri koyacağım. Yanlarına böyle oklar yapacağım veya altlarına. Aynı bu alfabetik sıralama örneği dileyen o PDF'yi ya da Word belgemizi ne yapar? Çıktı alıp çözebilir ya da defterinize yapabilirsiniz. Niçin? Bu dinlediğiniz dersi pekiştirmiş olursunuz, tamam mı? Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.